CRI Türk Haber.
İyi günler, CRI Türk Haber Merkezi'nce hazırlanan günün gelişmelerini aktarıyoruz. İzmir'de Fethullahçı terör örgütünün 15 Temmuz'daki darbe girişimine ilişkin soruşturma kapsamında açılan ilk davada 270 sanığın yargılanmasına başlandı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na yönelik FETÖ soruşturması kapsamında 5'i sivil 15 kişi hakkında gözaltı kararı alındı. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Anayasa Değişikliği referandumunda stratejilerinin Erdoğan karşıtlığı olmayacağını söyledi. Alman Süddeutsche Zeitung gazetesine mülakat veren Kılıçdaroğlu, referandumda evet çıkmasının Türkiye'de demokrasinin sonu olacağını, Merkel'in Perşembe günü yapacağı Türkiye ziyaretinin geçmişte olduğu gibi Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından kendi politikalarına destek verdiği şeklinde algılanacağını da dile getirdi. Hakkında zorla getirilme kararı olan HDP Van Milletvekili Nadir Yıldırım, Diyarbakır Adliyesi'nde İdris Baluken'in davasını izlediği sırada gözaltına alındı. Yıldırım ifadesinin alınmasının ardından serbest bırakıldı. Açık Öğretim Fakültesi güz dönemi final sınavları 14-15 tarihlerinde gerçekleştirildi. Açık Öğretim Fakültesi sınav sonuçları Açık Öğretim Fakültesi'nin resmi sitesinde erişime açıldı. Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping'in Bahar Bayramı nedeniyle yaptığı konuşma, yurt içinde ve yurt dışında yaşayan Çinlilerden övgü aldı. Japonya'daki Çinli Öğrenciler Derneği Başkanı Wang Xianen, Xi Jinping'in konuşmasını yüreklendirici olarak değerlendirdi. Wang, Çin'in kalkınması, birliği ve toprak bütünlüğü için Çinlilerin kendi güçlerini artırmaları gerektiğini ifade etti. New York'ta yer alan dünyaca ünlü Times Meydanı, Bahar Bayramı kutlamalarına sahne oldu. Amerika'nın New York kentinde Çin'in en önemli geleneksel Bahar Bayramı etkinlikleri nedeniyle birbirinden renkli etkinlikler düzenlendi. İran, Amerika Başkanı Trump'ın 7 Müslüman ülkenin vatandaşlarının ülkeye girişini durduran kararnamesi yürürlükten kaldırılana kadar Amerikan vatandaşlarının İran'a girişinin yasaklanacağını duyurdu. 13. Mutlu Çin Bahar Bayramı etkinliği Tayland'ın Lumpini Parkı'nda başladı. Yüzlerce Çinli sanatçı Tayland vatandaşlarına birbirinden renkli gösteriler sundu. Çin'in Kota Kinabalu Başkonsolosluğu, Malezya'da batan teknede yer alan 25 Çinli turistin kurtarıldığını açıkladı. Sabah eyaletine bağlı Kota Kinabalu'dan popüler bir turistik adı olan Palau Mengalum'a seyreden teknede yer alan 31 kişiden 28'ini Çinli turistler oluşturuyordu.
CRI Türk Ekonomi.
Ödemelerini süresinde yapmadıkları için yeniden yapılandırma uygulamasının getirdiği hakları kaybeden borçlular, ödemelerini Mayıs ayı sonuna kadar yaparak kanundan yararlanmaya devam edebilecek.
Türkiye'deki çimento üreticileri geçen yıl yaklaşık 80 ülkeye ihracat gerçekleştirirken, ihracatta ilk sırayı yaklaşık 1,7 milyon tonla Suriye aldı.
CRI Türk Spor.
Ligin 19. haftasında Kayserispor deplasmanına konuk olan Fenerbahçe, aldığı 4-1'lik mağlubiyetle zirve yolunda ağır bir yara aldı. Trabzonspor, Spor Toto Süper Lig'in 19. haftasında yeni stadındaki ilk karşılaşmada Gaziantepspor'u 4-0'lık skorla mağlup etti.
CRI Türk Hava Durumu.
Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nden alınan verilere göre ülkemiz genelinin parçalı ve çok bulutlu, Doğu Karadeniz'de Muğla, Antalya'nın batı ilçeleri, Sivas, Sinop, Samsun, Tokat, Ordu, Kastamonu'nun kıyı kesimleri, Ardahan, Bitlis, Van, Siirt, Hakkari ve Şırnak çevrelerinin yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Muğla ve Antalya'nın batı ilçelerinde yağmur, yağış alan diğer yerlerde kar yağışı şeklinde görülecek yağışların Giresun, Trabzon, Rize ve Artvin çevrelerinde yoğun kar yağışı şeklinde olacağı tahmin ediliyor. Hava sıcaklığı doğu bölgelerde 1 ile 3 derece azalacak, batı bölgelerde gündüz sıcaklıklarının 2 ile 4 derece artacağı tahmin ediliyor. CRI Türk Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri sunduk. Tekrar birlikte oluncaya değin, hoşça kalın.